Termosumu açsın diye Mustafa'dan yardım istedim, sonra aşık oldum. Sosyal medya dünden beri işte bu cümleyle çalkalanıyor. 60 yaşındaki Ayten Korkmaz genç bir adam için 27 yıllık eşini terk etti. Ve 38 yaşındaki Mustafa Korkmaz da dünya evine girdi. Ancak bir termosla başlayan aşk uzun sürmedi. Genç adam Ayten teyzeyi terk etti. O da soluğu gözyaşları içinde Esra Erol'da aldı.
Onun için ölüyorum. Beni geri dönsün ne olur. <laughs> Leyla'm dedi. Bana Leyla'm diyerek konuşur. Ben de ona Mustafa'm diyerek konuşurum. Ölürüm geberim onun için ne olursun. Bana bunun her şeyi onun için.
Eşini bulmak için canlı yayına çıktı. Kendisinden 22 yaş küçük kocasıyla olan aşk hikayesi herkesi şaşkına çevirdi.
Senin için ölüyorum, ölüyorum. Senin için ölüyorum ben. Sen benim her şeyim.
Termosunu açtırırken mi tanıştınız?
He. Termos açtı çay.
Sen Mustafa için, Mustafa Korkmaz için 27 yıllık evliliğini bitirdin.
He. Bitirdim. Her şeyi bitirdim ben.
Her şey 4 yıl önce Ayten Korkmaz'ın komşusu olan Mustafa Korkmaz'dan yardım istemesiyle başladı.
Bir depiye çıktım ben. Bir elime termos aldım, termos aldım.
Yavaş yavaş.
Çocuklara dedim ki yavrum dedim şu adama çağırın bana bir termos açsın dedim.
Termosunu açtırırken mi tanıştınız?
He. Termos açtı çay
Termos sayesinde tanışan ikili iddiaya göre yakınlaşmış ve yasak bir ilişkinin ilk tohumları atılmıştı.
evine götürdü beni.
Evine götürdü.
Evine götürdü, davet etti, çay içtik, ekmek yedik, oturduk, bulaşıklarını yıkadım. Oturdum. Ondan sonra hoş oldu, beş oldu.
Ayten Korkmaz aşkı uğruna 27 yıllık eşini ve çocuklarını terk etti.
Eşimi bıraktım, 27 yıllık eşimi. Çoluğum, çocuğum beni istemiyor, kimse istemiyor.
Kaç yaşındasınız?
Ben mi? Ben 58 yaşındayım.
Mustafa kaç yaşında?
Mustafa 50-60 var Mustafa.
Mustafa 82 doğumlu. Ondan 22 yaş büyüksünüz.
Büyüksünüz de aldı beni.
60 yaşındaki kadın aşık olduğu adamla evlendi ama mutlulukları çok uzun sürmedi. 38 yaşındaki eşi 3. yılın sonunda evi terk etti.
Mustafa gelse, Ayten'im beni affet dese barışır mısın?
Barışırım. Onun için geldim ben. Ben onun için geldim. Benim her şeyim. Senin için feryat oluyorum. Ne olursun gel bana. Ne olursun ölüyorum. Ne olursun gel canım.
Ortadan kaybolan koca da canlı yayına bağlandı ama cümleleri eşinin anlattıklarıyla çelişti. Aşkla değil, tehditle evlendiğini söyledi.
Kızıyla beraber bunlar böyle bir örgüt gibi, tamam mı?
Hı hı.
İşleri güçleri yalan, çete. Bunlar zorla evliliğe sürüklediler.
Köpek mepek demeyin.
Kızıyla beraber çöreklendiler kardeşim. Zorla annemle evleneceğim, annemin başına çöktüm falan diye yalan söylediler.
Evet.
Emniyete, iş yerine her türlü rezilliği yaptılar.
Sizi zorla mı nikah masasına oturttular?
Biraz öyle oldu. Ben bunları kızım da engelledim, her yere engelledim.
Yalancı, yalancı. Aç köpek.